Bunu da diyor Allah'a, peygambere, Kur'an'a bağladınız ya, helal olsun size demiş. Şimdi aslında bizim onlara dememiz gerekiyor. Ya bunu da Allah'tan başka şeylere dayandırdınız ya, asıl sahibinden, bunu idare eden zattan alakasını kestiniz ya, helal olsun size. Her şeyi aslında kudret-i ilahiyedir her şeyin hakiki sebebi, ama zahiri sebepler var ki bu dünyada Cenab-ı Hak icraatını sebepler perdesi arkasında yapıyor. Mesela elmayı yaratırken, bize ikram ederken ağacı, toprağı, güneşi, suyu, havayı perde yapmış. Bu perdelerin arkasından gönderiyor bize. Aslında ne ağacın, ne toprağın, ne suyun, ne havanın hiçbirinin, bırakın o elmayı yapmayı, elmanın resmini bile çizmeye gücü, kuvveti, aklı, şuuru yetmez. Aslında hepsi birer perdeymiş. Hiçbiri o elmanın hakiki sebebi olamaz. Bu perdelerin arkasında hakiki sebep kudreti ilahiyedir. Bizzat Cenab-ı Hak kendisi yaratıyor. Ama sebeplerle bize gönderiyor. Bizi de imtihan ediyor. Acaba sebeplerden mi bilecek, yoksa benden olduğunu idrak edip bana mı muhatap olacak? Sebepleri aralayabilecek mi? Sebepler perdesini imanıyla yırtabilecek mi diye bizi de ne yapıyor? İmtihan ediyor. Aynı vaziyet şu andaki virüs için geçerli. Sebepler var, zahiri sebepler. Yarasadan olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Fakat hakiki sebep kudreti ilahiyedir. Şimdi onun ispatını yapacak. Yani kainatta bırakın virüsleri, mikropları, gezegenler, yıldızlar, bütün mahlukat zerrelere, atomlara kadar, atomların hem duruşunda hem hareketinde kudret-i ilahiyenin tasarrufu ilmen, aklen, mantıken net bir şekilde görünüyor. İşte bu iman dersleri bize aslında ilmi bir ders veriyor. Biz ilmen, mantıken, fenni bir ispatla, şimdi öyle yapacak. Matematiksel olarak her bir zerrenin bizzat Allah iradesiyle hareket ettiğini, hani güdümlü mermiler gibi arkadan bütün mahlukatı güden, idare eden, takdir eden, onları değil mi tensip eden bir zatın varlığını ve kainata hükmeden, bütün aleme hükmeden bir zat olduğunu aklen ispat eden bir ders. Yani şimdi bazı bu biz dersleri okurken bu yayınlardan sonra bakıyoruz mesajlara. Adam bunu da diyor Allah'a, peygambere, Kur'an'a bağladınız ya, helal olsun size demiş. Ne demek bu?
Ne kadar mantıksız bir ifade, ne kadar boş bir ifade bu. Ne demek bu ya? Şimdi aslında bizim onlara dememiz gerekiyor. Onlar tesadüfe, tabiata, şuna buna, sebeplere dağıtıyorlar ya. Onlara bizim şunu dememiz lazım. Ya bunu da Allah'tan başka şeylere dayandırdınız ya. Bunun da asıl sahibinden, değil mi? Bunu idare eden zattan alakasını kestiniz ya. Helal olsun size. Nasıl bu mantıksızlığı yaptınız diye bizim onlara sitem etmemiz gerekirken onlar sanatla sanatkarın irtibatını koparıp bunu da şimdi düşünün ya, Süleymaniye Camisi'ne gittik. Şimdi rehber anlatıyor. Diyor ki Sinan diyor projesini çizdi. Sinan minberi yaptı. Sinan mihrabı yaptı. Sinan akustik düzenini ayarladı. Sinan şunu yaptı. Sinan bunu yaptı. Anlatırken birisi dese ki ya bunu da mı Sinan'a bağladınız arkadaş dese adam ne der? Şu gördüğün camini ve içindeki her şeyi Sinan yaptı. Bunu Sinan'dan başkasına bağlamak mümkün değil. Çünkü her bir taş diğer bütün taşlarla intizam içinde. Omuz omuza vermiş. Belli ki bu taşlardan birini koyan kim ise diğerlerini de koyan odur. Hepsinin bu ahenk içinde bir yeri var. Her biri yerli yerinde. İkinci bir el karışsaydı Sinan'dan habersiz, başka bir ustanın eli karışsaydı bu caminin akustiği, bu caminin intizamı bozulurdu. Çünkü değil mi, iki el karıştı mı ne yapar? Her yerde intizamı bozar. Birbirinden habersiz iki müdahale her şeyi bozar. Bir arabada iki direksiyon olduğunu düşünsenize. Değil mi? Her şey karışır ya. Ne kadar büyük olursa olsun bir tane oluyor direksiyon. Kaptan bir tane olmak zorunda. Öyle ya, bir yemeğe iki aşçı müdahale etse ne oluyor? Birbirinden habersiz. Yemeğin tadı bile kaçıyor. O yüzden diyor ki ayette لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهَ لَفَسَدَتَا. Eğer diyor alemde sizin zannettiğiniz gibi Allah'tan başka ilahlar, başka halikler, müdahaleler olsaydı alem fesada giderdi. Çünkü bir köyde iki muhtar, bir şehirde iki vali, bir memlekette iki hakim olamaz, iki sultan olamaz. Olsa her işinde bir fesat, bir karışıklık başlar. Öyleyse nedir? İntizamın mükemmelliği vahdete delildir. Öyleyse intizam, düzen, ahenk bir elden idare edildiğini, değil mi? Bir tek zat Cenab-ı Hak tarafından yaratılıp yaşatıldığını bize gösteren en büyük delilmiş. Şimdi şu virüsün arkasında kim var? Bu virüsü kim idare ediyor? Kim yönlendiriyor? Nereye gider bu virüs?
Şimdi şuradan 8. nota var. Lemalar eserinde 17. lemanın 8. notasının sonunda 2 veya 3 paragraf okuyacağız ama tek başına hem Allah'ın varlığına, hem Allah'ın birliğine, hem de Allah'tan başka hiçbir iradenin kainatta zerrelere, atomlara bile müdahale edemeyeceğine müthiş bir delil. Yani biz şimdi insanlara teselli verirken ya bu virüsün dizginleri Allah'ın elinde, Allah'ın iradesi olmazsa bu virüs kimseye hücum edemez, kimsenin vücuduna giremez. Öyleyse madem Allah her şeye hakimi mutlaktır, bizi yaratan da O'dur, yaşatan da O'dur, virüsün dizginleri de O'nun elindeyse, öyleyse Allah'a teslim ol, tereddüt etme, telaş etme, korkacak bir şey yok. Allah var, gam yok diyoruz değil mi? Şimdi bunlar boş bir teselli olmadığını, hepsinin, bu cümlelerin hepsinin ilmi temelleri olduğunu, hepsinin ilme, mantığa ve bilim dallarına dayandığını ispat eden bir ders bu. Mantıki olarak izah ediyor. Ne demek bu? Bırakın virüsü, virüsün zerreleri bile, atomlarının bile hiçbiri kendi başına hareket etmiyor. Buna delil nedir? Bununla alakalı kısa bir ders ama manası çok uzun, hakikati çok büyük. Her bir zerre, her bir mevcut, her bir zihayat bir nefer askere benzer ki, orduda muhtelif dairelerde o neferin ayrı ayrı nispetleri, vazifeleri olduğu gibi her bir zerre, her bir atom, her bir zihayatın dahi, her bir canlının dahi öyledir. Mesela senin gözünde bir zerre, senin gözünde bir atom. Gözün hücresinde, atomun içinde bulunduğu hücrede, sonra gözde, sonra asab-ı veçiyede, insanın yüzünde ve bedenin şerayin tabir edilen damarlarında birer nispeti ve o nispete göre birer vazifesi ve o vazifeye göre birer faydası vardır. Ve hakeza her şeyi ona kıyas et. Buna binaen her bir şey bir kadir ezeliğinin vücubu vücuduna iki cihetle şehadet eder. Şimdi gözdeki bir atomdan bahsettik. Şimdi düşünün mesela gözde bir fosfor zerresi var. Topraktan çıktı bu fosfor zerresi, gelip göze yerleşecek. Fakat bu atom akılsız ve şuursuz. Nereye gideceğini, ne yapacağını, hangi vazifeyle iş göreceğini bilmez.
Sonra elinde pusula yok, harita yok, navigasyon yok, yol tarif eden kimse yok. Şimdi topraktan bu atom hareket ettiği yola çıktı. Önünde sonsuz ihtimal var. Topraktan yola çıktığı andan itibaren diyelim bir havuca girdi. Sonra havucun içinden onu ne yaptık? Söktük, bir pazara geldi. Pazardan aldık, biz yıkadık, yedik. Şimdi önünde bir sürü ihtimaller var. 80 trilyon hücre varmış ortalama bir insanın vücudunda. 80 trilyon ihtimalin içinden hep ne yapıyor? Göze doğru bir ihtimal var. Onun oturup da gelip orada iş görmesi gereken bir nokta var. İnsanın gözü, gözün bebeği, göz bebeğinin içinde bir hücre ve o hücrenin içinde o atomun yeri var. Şimdi topraktan çıktı, sonsuz ihtimallerin hepsinin içinden hep hedefe doğru giden ihtimali seçti, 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 seçti ve devamlı bak insan vücuduna girdi. Trilyonlarca önüne ihtimaller açıldı, yollar açıldı. Hepsinin içinden hep onu hedefe yaklaştıran tercihi seçti. Seçtiği bütün tercihler onu hedefine yaklaştırdı ve en son geldi göz bebeğinde görmeye başladı. Şimdi Allah aşkına ne demek bu? Bu olay şu anda her gün gerçekleşen bir hadise mi? Topraktan, havadan, sudan, bütün kainattan şu vücudumuzun zerreleri, atomları toplanıp gelip burada iş görüyorlar. Ve devamlı gelenler ve gidenler var, bir askeri kışla gibi. Şimdi Türkiye'nin her yerinden askeriyeye insanlar geliyor değil mi? Bunlar kendi başına buradan çıktı. Mesela diyelim bir tane Mehmetçik çıktı buradan. Elinde pusula yok, celp yok, harita yok, değil mi? Mesaj yok. Çıktı, ben askere gidiyorum. Nereye gidecek? Hangi bölükte, hangi birlikte, hangi vazifeyi alacak? Kafasına göre gidip de herhangi bir yere yerleşip de vazife görme ihtimali var mı? Mümkün değil ya. Öyleyse evden çıktığı günden itibaren genelkurmaydan gelen bir emir var ki o emre göre hareket edip Türkiye'de önüne çıkan milyonlarca ihtimalden bir ihtimali devamlı seçe seçe nereye varacak? Askerlik yapacağı, ona ayrılmış, onun vazife göreceği birliğe, bölüğe, değil mi, mangaya varacak. Hem mangada, hem birlikte, hem bölükte, hem değil mi askeriyede yerini alacak, orada vazife görmeye başlayacak. Aynı topraktan çıkan fosfor zerresinin gözümüze, değil mi, göze göre bir intizamı var. Sonra yüze göre, vücuda göre, bütün kainattaki sisteme göre gelecek, tam burada görmeye başlayacak. Şimdi ne demek bu?
Nasıl bir mana bu? Şimdi diyelim buraya geldiniz. Evden çıktınız, buraya geldiniz siz. Akıllısınız, şuurlusunuz. Evden çıktınız. Buraya gelinceye kadar önünüze kaç ihtimal çıktı? Evden çıktınız, apartmanda oturuyorsunuz. Asansöre bindiniz, yukarıda çıkabilirsiniz, aşağıda ne yaptınız? Aşağıya bastınız. Bir. Sonra indiniz binadan, sağa gidebilirsiniz, sola gidebilirsiniz, sağa döndünüz. Sonra sola döndünüz. Bak önünüze bir sürü yollar çıktı. Bir sürü kavşaklar çıktı. Bir sürü ara sokaklar çıktı. Hepsi sizin için gidilebilir bir ihtimaldi. Hepsini tercih ettiniz. Hepsini ne yaptınız? Elinizin tersiyle ittiniz. Devamlı sizi buraya getirecek tercihi seçtiniz. Ve tercihleriniz birleşti. Buraya gelinceye kadar belki de farkında olmayarak 10.000 tercihte bulundunuz. Çünkü her sokak sizin için bir ihtimaldi. Oradan da gidebilirdiniz. Oradan gitmemek de bir tercihtir. Bakın tercihlerinizi topladık. Tercihleriniz sizi ne yaptı? Buraya getirdi. Öyleyse daha siz evdeyken, daha evden çıkmadan buraya geleceğiniz belliydi. Buraya gelmeye niyet ettiniz. Hedefinize burayı aldınız ve tercihlerinizi devamlı sizi buraya yaklaştıracak tercihler olarak kullandınız. Doğru mu? Aynı onun gibi. Şimdi düşünün, topraktan bir fosfor zerresi çıktı. Atom harekete geçti. Oradan havucun vücuduna girdi. Oradan insanın vücudu. Bak hep devamlı ne yaptı? Önünde sonsuz ihtimaller var. İhtimallerden hep değil mi gelecek en son tam göze gelecek, göz bebeğine oturup orada vazifesini görecek. Kemiğe gidebilir, saça gidebilir, tırnağa gidebilir, dişe gidebilir. Önünde sonsuz ihtimaller var. Bakın o akılsız ve şuursuz zerrenin hedefini bilme ihtimali yok. Hangi vazifeyi göreceğini bilme ihtimali yok. Yolu bilme ihtimali yok. Bütün bu tercihleri hedefine yaklaştıracak şekilde yapma ihtimali yok. Öyleyse nedir bu? Her bir zerre, her bir atom bir nefer askerdir. Ancak evinden çıkıp da birliğine yerleşen asker gibi eline bir pusula verilir. Aynı güdümlü mermi gibi. Mermi akılsızdır ama arkadan onu ne yapar? Görünmeyen bir el idare eder. Ona güdümlü mermi diyorlar. Sokağına, caddesine, evine kadar adamı vuruyor değil mi? Şimdi ne yapıyor? Topraktan çıkıyor akılsız, şuursuz. Bakıyoruz ki yaptığı işler akıllıca, şuurluca, her tercihi bilerek yapılıyor. Kendisi insan vücudunu bilme ihtimali yok. Kendisi o tercihleri akıllıca, şuurluca yapma ihtimali yok. Şuursuzların şuurluca iş yapmaları mümkün değil. Akılsızların akıllıca işler becermesi imkansız. Öyleyse Bu atomun arkasında insanı, insanın vücut işleyişini, insanın vücudundaki sistemi ve bu atomun nerede görev yapacağını bilen biri var ki onun iradesiyle, onun tercihiyle, onun güdümüyle, yönlendirmesiyle bu zerre ne yapıyor? Topraktan çıkıp milyonlarca ihtimallerden geçe geçe gelip tam yerinde, olması gereken yerde, bulunması gereken noktada orada görmeye başlıyor. Şimdi her bir atomun Allah iradesiyle, şu kainattaki sistemi kuran zatın iradesiyle olduğunu anladık mı şimdi? Bakın, demek ki şuursuzların şuurluca işler yapmasının arkasında ne varmış? Şuurlu bir zat var. Şöyle düşünün. Elimize kalemi aldık. Kalemle başladık yazmaya. Bir de kamera koymuşlar. Kamera sadece kalemin ucuyla defteri gösteriyor. Kalemin ucu defterin üzerinde çok güzel yazılar yazmaya başlasa, çok anlamlı yazılar yazmaya başlasa, biz de sadece kameradan bakıyoruz. Şimdi o akılsız ve şuursuz kalemin şuurluca, akıllıca bir manayı ifade eder bir şekilde harfleri yan yana mükemmel bir vaziyette dizdiğini görsek ne deriz? Bu kalemin ucu bir noktadır. Ama bu noktanın arkasında bir el var. O elin arkasında bir akıl var, bir şuur var, bir maharet var, bir beceri var, bir marifet var ki bu kalemi böyle işlettiriyor. Ben kameradan sadece kalemin ucuyla defteri görüyorum ama bu kalemin ucunun arkasında bir el var. Gözümle görmesem de aklen, mantıken biliyorum, akıl gözüm görüyor. Çünkü bu akılsız, şuursuz kalemin bu akıllıca harfleri yan yana böyle bir manayı ifade eder şekilde dizilmesi mümkün mü? Öyleyse bakın, gözüm kalemin işleyişini, harfleri yan yana mükemmel dizişini gördü. Akıl gözümde neyi gördü? O kalemin arkasındaki zatı, o kalemin arkasındaki şahsiyeti, katibi gördü. Şimdi her bir atom, her bir zerre, her bir mikrop, her bir virüs aynı öyle bir kalem ucuymuş, bir noktaymış. Şimdi yaptığı bütün hareketler, topraktan bir fosfor zerresinin çıkıp bir bitkiye, oradan insanın vücuduna, oradan milyonlarca ihtimallerin içinde tam yerli yerine gelip de orada işlemesi, göz bebeğine oturup da orada görmeye başlaması çok akıllıca, harikulade bir zeka isteyen, hem de insanın vücudunu bilmesi lazım, havucu bilmesi lazım, toprağı bilmesi lazım, şu kainatın işleyiş sistemini bilmesi lazım. Adeta ilah gibi ihatalı bir ilme sahip olması gereken bir hareket.
Şimdi bu akılsız, şuursuz noktanın, bu zerrenin, bu atomun yaptığı bu akıllıca, şuurluca hareketler, onun arkasında bir el var. Onun arkasında bir şuur var. Onun arkasında bir irade var. Her şeyi yaratan, her şeyin sistemini, işleyişini bilen birisinin iradesiyle bu işin yapıldığını apaçık gösteriyor.